Ağaçtan bir cami var.
Evet. İki tane verir misin abi?
Keseyim mi böyle mi?
Kes abi.
Ondan sonra
Yok, hayır, kesinlikle öyle değil. Buzhane balıklarını zaten bizler hiçbir şekilde tavsiye etmiyoruz. Özellikle havuz balıklarında falan biz deniz balıkçısı olduğumuzdan dolayı tavsiye etmiyoruz. Antibiyotik söz konusu biliyorsunuz. Bütün bilim adamları da bunu açıklamalarında söylüyorlar. Taze balık şu anda tezgahlarımızda satılan mezgit, barbun, istavrit, hamsi kesinlikle taze balıktır. Canlı balıktır. Yani donmuş balık değil. Yani azlığından dolayı fiyatlar yüksek. Yani biraz daha havalar soğuduğunda avcılık artacak ve fiyatlar düşecek. Ama kesinlikle taze balık, canlı balık yani. Buzhane balığı değil.
Yok be, almayın.